ABC dik üçgeni biçimindeki karton A köşesi sabit kalmak şartıyla ok yönünde 90 derece döndürüldüğünde A, B üssü C üssü üçgeni ile çakışmaktadır. ABC üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi G1, AB üssü C üssü üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi G2 olup BB üssünü 6 kök 2 vermiş. Yani şu iki nokta arası uzaklık. Sonra CC üssü arası uzaklık 12 kök 2'ymiş. Onu da hemen gösterelim. İki noktayı birleştirdim. İşte bu iki nokta arasındaki mesafe 12 kök 2. Üzerinde de belirtiyorum 12 kök 2 ve 6 kök 2'ymiş BB üssü arasındaki uzaklık. Şimdi arkadaşlar bizden ağırlık merkezleri arasındaki uzaklığı istiyor. Buradaki olay nedir? Döndürme. Karton A köşesi sabit kalmak şartıyla 90 derece döndürülmüş ve neyi biliyoruz biz? Döndürmekle uzunlukların değişmediğini biliyoruz. Yani AC uzunluğu ne kadarsa AC üssü uzunluğu da o kadardır. Çünkü aynı üçgenler zaten bunlar ve döndürmekle de uzunlukların değişmediğini belirtmiştik. O zaman arkadaşlar ACC üssü üçgen ikizkenar dik üçgen olduğunu gördük. Ve hipotenüs 12 kök 2 ise o halde eşit olan kenarlar 12'ye 12 olmalı. Diğer taraftan döndürmekle birlikte AB ile AB üssü uzunlukları da değişmeyeceğine göre bunlar da birbirine eşit. Burada da bir ikizkenar dik üçgen var. Yani 6'ya 6 olur. Böyle olunca da arkadaşlar B üssü C uzunluğu 6 birim olur. Ve bu durumda dikkat diyorum. BAC üçgenine baktığımızda 6 kök 2 bu kenarı 6'ya 6 diye bölmüş. O halde arkadaşlar BB üssü uzunluğu bu üçgenin kenar ortayıdır. Ve kenar ortay olduğuna göre ağırlık merkezi G1 noktası bunun üstündedir. Ve 6 kök 2 1'e 2 oranında bölecektir. Yani 2 kök 2'ye 4 kök 2 olacak. Şu 6 kök 2'yi şuradan silelim karışmasın. AB üssü C üçgeninde ağırlık merkezi şöyle bir yerde olacak arkadaşlar. Bunun da kenar ortayını çizelim ve 12'yi 6'ya 6 diye bölelim. Şimdi yine dikkat, 6'ya 6. Şu noktaya bir T noktası diyelim. O zaman B üssü T 6 kök 2 olacak. Yine tabandan 2 kök 2 ayırırsa köşeden de 4 kök 2 ayırmalı. Böyle olunca arkadaşlar neye dikkat etmemiz gerekli? Bakın şu açının 45 derece olduğuna dikkat edelim. Yine sol tarafta da BAB üssü üçgeni ikizkenar dik üçgen olduğundan dolayı bu açıda 45 derece. Ne oldu şimdi? Aradaki açı 90 derece olmuş oldu. Bizden iki ağırlık merkezi arasındaki uzaklığı istiyordu. Şu noktamız bizim G2 noktası arkadaşlar. Şimdi bu iki noktayı birleştirelim. Bakın burada minik bir dik üçgen oluştu. Sağ tarafa şöyle alalım ve daha net olsun. Şu açımız 90 derece oldu. Bu noktamız G1 noktası, G2 noktası, 2 kök 2'ye 4 kök 2, olay da bitti. Pisagor yapıyoruz. 4 kök 2'nin karesi 32, 2 kök 2'nin karesi 8 ve kök 40'tan 2, kök 10 geliyor. İstenilen G1, G2 arasındaki uzaklık.